Bugün sizlerle birlikte yavru köpeğimizi kardeşlerin yanına götüreceğiz. Hiç götürmemiştim. Böyle uzun zamandır da görmemişti kardeşlerini. Kardeşlerine bakacağız. Kardeşlerinin tepkisini ölçeceğiz. Bir de bunun tepkisini ölçeceğiz arkadaşlar. Bugün hafif bir zincir taktım arkadaşlar. Karnına şu kadar bir şey. Arkadaşlar çok küçük bir zincir taktım. Burnunu acıtmasın diye, sıkmasın diye. Tasmasını da çok geniş yaptım arkadaşlar. Gideceğiz, bakacağız. Köpeklerin şeyi tepkilerine bakacağız. Bir de artık kardeşlerini unutmuş mu, tanıyor mu onlara bakacağız. Kardeşleri büyük ihtimal bunu tanımazlar arkadaşlar. Kulağını kestiğimiz için ya da belki tanımazlar, belki tanırlar. Suyunu vermedim. Gelişte vereceğim arkadaşlar. Dün daha yeni suyunu verdim. Gelişte de bayağı bir susacağını umuyorum. Dışarıya koşmak istiyor arkadaşlar. Dışarı şeyini gezmesini istiyor. Şu an sizlerle birlikte gezdireceğim. Ayağına ip takıldı arkadaşlar. Onu hemen çıkartacağım. Köpek gördüğünüz gibi. Dur arkadaşlar, çıkartayım şunu. Gel. Ayağına girmiş. Hemen şu ayağının altından arkadaşlar. Zinciri alalım. Bu arada kusura bakmayın beş dakika. Zinciri çıkarttığım için kötü olmuştur umarım. Yeri çekmişimdir. Ya. Gidelim kardeşlerine bakalım. Kardeşleri de ee, şeyde şu an ee, benim bizim akraba da şu an küçük şeyler var. Bir de tavukları alıştırmayacağım arkadaşlar. Tavukları yemesin diye, memesin diye. Çok arkadaşlar çok güzel bir köpek oldu. Boyu falan aşırı güzel bir köpek oldu. Tavuklar tanımıyor arkadaşlar. Duman da orada arkadaşlar, uyuyor yatıyor. Gördüğünüz gibi tavuklar da burada, yavru şurada. Görürsünüz. Biz göremiyoruz. Şu an arkadaşlar bir şey gördü. Bunu yapıyor. Arkadaşlar gidelim geçelim. Arkadaşlar şurada bir tane çocuk var, o konuşabilir. Kusura bakmayın. Gidelim arkadaşlar. Koşturayım arkadaşlar biraz da. Arkadaşlar çocuk konuşuyor. Şurada şu an onu dinlemeyeceğim. Küfür ediyor arkadaşlar çok. Bu yüzden ee, şey anne heraya yapmıyorum. Şu, şurada çocuk motora biniyor. Beni çağırıyor. Çocuk da zarif bir şey arkadaşlar.
Adını fazla bilmiyorum. Arkadaşlar bu da böyle bir köpek. Bu. Onu ben şey yaptım. Arkadaşlar bir tane Dogo Arjantı geçiyor size demiştim. Ee, onu uzun bir aradım arkadaşlar. Bahçenin içinde sahiplerinin yanına gittim. Ürkek arkadaşlar, fazla elle gelmiyor. O yüzden çekemedim. Çocuk şu an konuşuyor. Bağırıyor. Ee, konuşmuyorum arkadaşlar. Şuraya gidelim. Küfür falan etmiyor arkadaşlar şimdilik. Küfür ederse ona e, kızarım. Şu an geziyor kendini arkadaşlar. Fazla da sıkmıyorum. İpi alıştırdım. Fazla aşırı çok alıştırdım. Gidelim arkadaşlar. Şu arkadaşlar saldırıyor buna. O yüzden yanına yaklaştırmıyorum. Gidelim kardeşlerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Tepkilerine bakacağız. Tıt tıt. Saldırıyor arkadaşlar. Yürü. Çağırıyorum arkadaşlar. Mehmet'lik de aynı. Arkadaşlar şurada köpekleri gördüm. İkisinin yavruları var. Şurada bir tane daha yavru gördüm arkadaşlar. Çok küçük bir yavru gördüm. Ona da bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim eski şeyde baktığımız yenikler burada arkadaşlar. Artık annelerin peşinden gidiyorlar. Duman da bizi bırakmıyor. Bizim duman. Size fazla bilgisini yapamıyordum. Zinciri boşa bırakıyorum arkadaşlar. Peşinden o şekilde gitmem lazım. Çünkü daha yavru. İpi alıştırmamız iyi oldu. Yavruluktan ipi alıştırmak daha iyi arkadaşlar. Büyüdüm mü fazla aşırı bir uğraşmanız lazım alıştırmak için. Şurada gördüğünüz köpekler arkadaşlar saldırgan bir dişimiz. Onu yanına gitmeyeceğim. Uzaktan da taklit yapamam zaten. Saldırır. Bizim enik de arkadaşlar kuyruğunu aşırı bir kaldırmaya başladı. Şu an orada e, siyah bir köpek gördü, ona tutuldu. Arkadaşlar onun yanına fazla gitmeyeceğim. İnsanlar da saldırıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir köpek. İpini tutuyorum arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar, dur size yakınlaştırayım. Şurada da bir tane böyle yavru köpek var. Taşların arkasında fazla göremiyorsunuz. Onun yanına da gidebiliriz. Köpeği getirelim. Gel. Gel arkadaşlar. Siyah köpeği tutuldu. Şu an burada şeyler geziyor.
Bıraksam onun yanına gidecek. O yüzden korkuyorum. Şu an bir sürü bir kızlar falan çıktı arkadaşlar. O yüzden orayı gösteremiyorum. Tepkisine bakın arkadaşlar bir de. O yüzden çıkarttım. Bugün tepki günü. Bir de kardeşlerini göstereceğim size arkadaşlar. Şu an herkes bizim videomuzu izlediği için herkese teşekkür ederim. Bizim videolarımızı izleyenlere sağ olsun. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şu an öbür yavrular tut- köpekler tutuldu. O yüzden çekiyorum şuradan. Şuraların üstünden gidiyor arkadaşlar. Bizi çok zorluyor. Bu aralar bizi çekiyordu arkadaşlar. Getirmiyorum arkadaşlar. Fazla sıkmadığım için gelmiyor. Şu an arkadaşlar bu ses derseniz A T V geçiyor. O yüzden arkadaşlar bizim köyde A T V doldu. Biz de e, köpekleri gezdiriyoruz işte arkadaşlar. Bizim de işimiz köpek. Biz, köpekleri şey çocuk köpekler bizim çocuğumuz gibi arkadaşlar benim. Benim dört tane köpeğim var. Bir kancık, üç erkek. Şu an arkadaşlar kuzenimgile gideceğim. Belki orada da size video çekebilirim. Orada iki tane hayvan akarası var. Orada da dört tane köpek var. Bunlar bağlama saldırıyor. Şu an biz de bunları kardeşleri şu evin içinde arkadaşlar. Şuradaki bahçenin içinde. Ben de kapısının önüne götüreceğim. Tepkilerini ölçeceğim. Arkadaşlar koku aldı bir yerden. Çekmek zorundayım biraz da. Şu köpeklerini saldırıyor arkadaşlar şu kız. Çok değişik bir renk arkadaşlar. Bizim köye daha yeni geldi. Şu an kardeşlerimi de size göstermek istiyorum. Siyah köpeğin peşine gitmek istiyor. İzin vermiyorum. Arkadaşlar üst rengi bunun çok değişik bir renk. Kardeşlerin yanına geldik. Şu kemik arkadaşlar, ona dokundurmayacağım. Hastalık olabilir. Biraz çekiyorum. Zorundayım. Şu an arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar yerimizden kıpırdamıyoruz ya. Şöyle gördüğünüz gibi şu bahçenin içindeler. Size şurada gösteririm. Çağırıyorum arkadaşlar. Salsam arkadaşlar koşar. Yani illa bir köpeğin yanına gidecek. Daha yine köpek gördü, ona saldırdı. O yüzden şey yaptık. Biraz gezdiriyoruz. Yuva yaptım arkadaşlar. Size yuva içinde bilgimi göstereceğim. Videoyu çekeceğiz. Yuva yaptım arkadaşlar. Uzun zamandır biliyorsunuz video çekemiyorum. Okul olduğu için fazla çekemiyorum.
Köpekleri çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yani kaç gündür çekemiyoruz. Size de bilgimizi söyleyelim. Her pazartesi arkadaşlar, pazartesi falan e, videomuzu yayınlıyoruz. Şu an arkadaşlar geldik. Yerinde şey arkadaşlar, her tarafa kokusu için yavaş götürüyorum. Burada da acayip köpekler var. Gezdiriyoruz arkadaşlar. Size kardeşlerini de buradan göstereyim arkadaşlar. Görükürse. Benim ineğim kulağını kestik. Arkadaşlar şurada yatıyorlar. Gideceğim kapıların önüne. Bakacağım tepkilerine. Arkadaşlar bizim <sighs> ineğin tepkisine de bakacağız arkadaşlar. Şu an eline eldiven aldı, geri bıraktı. Bu aralar acayip bir ee, şey yaptı arkadaşlar. Kuyruğunu kaldırmaya başladı. Kardeşleri de kuyruğunu kaldırıyor. Bir tane dişi kardeşi var. Çok iyi kaldırıyor arkadaşlar. Bu daha iyi kaldırıyor da ama bu da, bu da çok iyi kaldırıyor kuyruğunu. Arkadaşlar ben köpeklerin kuyruğunu kaldırmasını çok severim. Böyle yakışıklı gösteriyor köpekleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size kuzenim gelirse bilgisini yaparım. Bunu da götürme. Vaktim olursa bunu da götürürüm arkadaşlar. Size bayağı bir videomuz gelecek bu aralar. Arkadaşlar biliyorsunuz biz de YouTube'a video atmaya başladık. Hani bayağı bir videomuz var. on iki on üç tane oldu. Arkadaşlar şurada bir şey gördü. Buna tutuldu. Arkadaşlar köpek gördü ya. Yavrum mu bir şey gördü arkadaşlar ya. Şu an arkadaşlar oraya bırakacağım arkadaşlar ama burada çok köpekler var arkadaşlar. Dün dayımın köpeği geldi arkadaşlar buraya. Onu dövmüşler mi ne yapmışlar arkadaşlar. Hatta dayımı da burada e, izliyor belki. Gel. Arkadaşlar şey e, köpek olan yerlere gitmek istiyor hep. Biz de o yüzden hep kardeşlerinin yanına getirdik. Biz de arkadaşlar köpek alışsın diye arkadaşlar. Kardeşleri de bayağı büyük köpek. Şu an bizim servis geçiyor. Bir de ona da tutuldu. Şu an arkadaşlar bizim servis daha yeni geliyor arkadaşlar. İnsana bırakıyor. Şimdi kardeşlerin olduğu kapıya geldik. Şimdi açabilirim kapılarını. Bizim minik bir tepkilenmeye başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir atsam mı? Sizce? Arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar kardeşleri tanımadı. Saldırıyorlar. Üç tane yavrumuz var. Kapıyı da açık koyamıyorum. Hadi yürü. Hadi, hadi. Arkadaşlar benim enik sıkıştı. Arkadaşlar benim enik de alıyor. Gel. Gel, gel. Arkadaşlar. Benim enik sinirlendi. Kardeşlerine. Arkadaşlar. Ah, ah. Ah, ah, ah. Baksam arkadaşlar da alıyor. Arkadaşlar benim enik zapt olmuyor. O yüzden şunu erkeğe de almak istiyor arkadaşlar. Erkek de bayağı bir sinirleniyor. O yüzden arkadaşlar komşularımızın yeri olduğu için bakmak zorundayız. Şu kız çok iyi kuyruğunu kaldırıyor arkadaşlar, size demiştim. Dur yürü. Arkadaşlar alıştılar. Kapıdan da geçirtmemeye çalışıyorum. Yeni kışkırtmak da istemiyorum arkadaşlar. Oyun oynuyorlar. Erkek saldırdığı için ona saldırdı arkadaşlar. Kilitlendi arkadaşlar o da. Şurada kameraya tutuldu arkadaşlar. Sinirlendi benim enik arkadaşlar. Arkadaşlar burada da benim ineğin boyunu görüyorsunuz.
Çok oyuncular arkadaşlar. Uzun bir video oluyor. Şu an sizi bilgilendirmekten benim enik sinirleniyor arkadaşlar. Bu inek de iyi çıktı arkadaşlar ya. Şu inek şu. Erkek de iyi çıktı. Erkeği de bayağı bir beğendim. Arkadaşlar bu benim beslediğim köpekler. Bu da bunların beslediği köpekler. Benim enik arkaslarına gelmeyi sevmiyor. Arkadaşlar kavga çıktı. Benim enik daldı arkadaşlar. Ya ya ya. Şu an benim artık enik yeni çıkartıyorum. Şunları da içeriye koyayım arkadaşlar. Ah, ah, ah. Şunları benim eniği çıkartayım. Benim enik sinirlendi. İlk başta bir şey yapmadı. Sözümü dinlediği için. İlk başta bir şey yapmadı. Başta bir şey yapmadı. Sonra sinirlendi. O yüzden de arkadaşlar orayı fazla çekemedim. Çok sinirlendi benim enik arkadaşlar. İlk önce benim enik o saldırdı. Benim enik bir şey yapmadı. Sonra benim enik saldırmaya başladı. Arkadaşlar benim enik ilk başta saldırdı. Benim enik de sinirlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yenimin kardeşleri şimdi de arkadaşlar bunu sevmemeye başladı. Şu an arkadaşlar ben köpekleri kavga etmemek amacım değildi arkadaşlar. Bir an orada ne yapacağımı çekindim. O saldırmaya başladı. Benim enik de altına aldı arkadaşlar. Orada ayıramadım. Orada şey oldu. Biraz benim enik de ee, şey oldu arkadaşlar. İlk bir şey yapmadı. Sonra sinirlendi arkadaşlar. Benim enik. Bu oyunun farkını da görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ölmüş köpeğin yanına gidiyor. Şimdi sen hastalık kapacaksın. İnşallah kapmaz arkadaşlar da. Ama fazla bir şey yapmadı arkadaşlar. Yanına gitti. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.